Kartaş Fiat'tan herkese merhaba. Ben satış danışmanı Orhun Tetik. Yerli üretim güvencesiyle yeni Fiat Scudo. Yeni Fiat Scudo iş hayatınızda ihtiyaç duyduğunuz her şeyi tek bir araçta bir araya getiriyor. Fiat Scudo, şehir içi kullanımı kolaylaştıran bir nokta doksan dört metre yüksekliği ve beş nokta otuz bir metrelik boyuyla dar alanlarda rahat hareket kabiliyeti sunar. Kompakt görünümüne rağmen standart L iki gövdesiyle beş nokta üç metreküpten başlayarak altı nokta altı metreküpe kadar iç hacim sağlar. Bu da büyük hacimli yüklerinizi rahatlıkla taşımanız için geniş bir alan sunar. Yeni Scudo'nun sunduğu Magic Cargo sistemi yükleme alanını ihtiyacınıza göre şekillendirmenize olanak tanır. Yolcu koltuğunun altına entegre edilmiş katlanabilir kapak sayesinde yükleme uzunluğu dört metreyi aşabilir. Ayrıca ön yolcu koltuğu birkaç basit hareketle çalışma masası olarak da kullanılabilir. Bu da mobil ofis konforu sağlar. Yeni Scudo'nun bir nokta beş litrelik dört silindirli Multijet üç dizel motoru, yüz yirmi beygir güç, üç yüz Newton metre tork, altı ileri manuel şanzıman, Euro altı nokta dört emisyon standartlarına uygunluğu ile yüksek performansı düşük yakıt tüketimi ile birleştirir. Gelişmiş güvenlik sistemleriyle tam koruma. Fiat Scudo yolculuklarınızı daha güvenli hale getirmek için teknoloji paketiyle donatılmıştır. Trafik işareti tanıma sistemi, şerit takip asistanı, çarpışma uyarısı ve acil fren desteği sizlere sunulmaktadır. yedi inçlik ekran üzerinden geri görüş kamerası, A B S, E S P, yokuş kalkış desteği ve sürücü, yolcu, yan, perde hava yastıkları. Akıllı teknolojiler ve bağlantı sistemleriyle yeni Fiat Scudo sadece bir ticari araç değil, tam bir teknoloji üssüdür. beş inç ve on inç dijital gösterge panelleri, on inç dokunmatik multimedya ekranı, M P üç, radyo, U S B giriş ve Wi-Fi desteği, Apple CarPlay ve Android Auto uyumluluğu ile teknoloji harikasıdır. Yeni Scudo taşıma kapasitesiyle fark yaratır. altı nokta altı metreküpe kadar yükleme hacmi ve bir nokta üç tonluk taşıma kapasitesiyle hem küçük işletmelerin hem de büyük lojistik operasyonlarının en büyük destekçisidir. Geniş kapılar, düşük yükleme eşiği, çift sürgülü kapılar sayesinde yükleme boşaltma işlemleriniz hızlı ve pratiktir. Fiat Scudo yerli üretim sayesinde uygun bakım maliyetleri, yaygın servis ağı, yedek parça kolaylığı sunar. Yerli üretimin gözbebeği Scudo'nun kampanyalı fiyatları ve avantajlı kredi kampanyalarından faydalanmak için Fiat Kartaş yetkili showroomlarımıza davetlisiniz.